Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yerde canlı ziyaretimize geldik. Hem içerideki canlıları görüp hem de içeriden alışverişimizi yapmak istedik. Arkadaşlar çok farklı bir yer. Sanayinin ortasında balık üretimi olur mu diye düşünebilirsiniz. Evet, kesinlikle olabileceğine inandım ve gelip görmek istedim. Ee, arkadaşlar dilerseniz içeriği birlikte gezelim ama öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum.
Girişte hemen orandalar bizi karşılıyor. Güzel formları ve büyüklükleri var arkadaşlar. Tankların hep büyüklükleri bu şekilde. Ee, siz de zaten videoda şimdi e, diğer akvaryumları da gösterdiğim zaman e, görebileceksiniz. Hemen aşağıda e, Japonlarımızın ve tetralarımızın olduğu tank var. Zaten şuradan e, suyun berraklığından da balıkların güzelliği ortaya çıkıyor. Hemen yan tarafta siyah cüce vatozlar var. bir artı bir şeklinde akvaryumda ve burada e, e, mos ağaçları dekore edilmiş. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar akvaryumların derinlikleri gayet güzel. Burada lepistes jumbo boy lepistes akvaryumumuz var. Tuğla dekorları yine aynı şekilde kullanılmış. Gayet de akvaryuma yakıştığını düşünüyorum. Hemen alt tarafa geçtiğimiz zaman e, bir flower horn'umuz var. E, küpün içerisinden saklanıyor. E, bize de çok fazla görülmek herhalde istemiyor. Zaten farklı, e, gayet değişik bir canlılar. Burada da Demosoni çiftimiz var. Muhtemelen yavru almak için bekliyorlar akvaryumda. Gayet bunların da görsellikleri güzel. Hemen şöyle farklı bir akvaryumumuza geldiğimiz zaman e, flower horn var. Burada iki adet var arkadaşlar. Demek ki birbirlerine çok fazla zarar vermedikleri için aynı tankta bulunabiliyorlar. Yine burada hemen şu alt kısımda cüce vatozlar var arkadaşlar. E, küpün içerisinde birkaç tane daha e, balık görünüyor ama e, çok fazla göremediğim için yanıltmayayım. Ve bir, birkaç tane tetra cinsinden e, balığımız akvaryumumuzda bulunuyor. Hemen şöyle yukarıya doğru çıktığımız zaman e, güzel bir flower horn'umuz daha bizi karşılıyor. Gayet rengi ve formu güzel gözüküyor arkadaşlar.
E, bir cüce vatoz akvaryumumuz var. E, erkek ve dişi oranı nasıl olduğunu çok fazla bilemiyorum. Çünkü küpün içerisindekilerin hani erkek olma ihtimalleri biraz fazla. E, gayet de güzel bir dekore edilmiş. E, tuğla ve küp dekoru güzel bir şekilde kullanılmış. Burada yavru ciklet akvaryumu var. Hemen şöyle üst kısma çıktığımız zaman Tropheus akvaryumu var. E, gayet geniş bir tankın içerisinde konulmuş. Zaten şöyle görüyorsunuz tankın genişliklerini. Yani hem hayvanlar bu şekilde daha rahat ediyorlar, hem boylanmaları da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ve güzel bir şekilde de dekore edilmiş. E, aşağıda da araç altı e, grubu var. Burada da aynı şekilde kocaman bir akvaryuma ve tuğlalı dekorlar kullanılarak güzel bir akvaryum kurulmuş. Ve e, burası anaç altı akvaryumu ve çöpçü balıklarımız da aynı şekilde aynı akvaryumu paylaşıyorlar. Hemen şöyle yukarı doğru çıktığımız zaman anaç altı e, meleklerimizi göreceksiniz ve bir sürü var arkadaşlar. E, yani şu görsellik gerçekten de çok hoşuma gidiyor. Yani inanıyorum ki sizlerin de hoşuna gidiyordur. Ya melekler biraz daha böyle sakin yüzen canlılar. Gayet de güzeller arkadaşlar. E, betalarımız var bu, burada. E, bunlar daha yeni gelmiş e, betalarımız ve hızlı da e, tüketiliyormuş. Yani öyle söyleyeyim size. E, yavru cidde, cikletlerimiz var ve vatozlarla da e, karışık. Şöyle kocaman da bir dev boy vatozumuz e, bize gayet gövde gösterisi yapıyor diyebiliriz. Zaten böyle bir büyük bir tankta e, bulunduruyorsak böyle bir vatoz da içerisinde bulundurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen şurada e, melek balıklarımız var. E, anaç boyda. Yani güzel bir şekilde biraz tabi ışığın da yansımasını şöyle kesip size gösterebilirsem gayet de güzel formları var ve tuğla dekorları yine aynı şekilde de kullanılmış burada. Yunuslar var arkadaşlar, görüyorsunuz yunuslar gayet güzel formları, harika bir koloni şeklinde e, akvaryuma konulmuş ve kocaman dev bir vatozumuz da yine burada. Ve şu küp dekorları da gayet akvaryumda hoş durmuş.
Ve hemen şöyle üst tarafa doğru geldiğimiz zaman dev boy astronotlarımızı görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, e, bu balıklar gayet, yani çok farklı bir tür balık. E, bazen sakin görünebiliyorlar ama agresif de olabiliyorlar. E, Yunus ciklet yavrularımız var. Anaç altı. E, burası boylanmaları için gayet iyi olmuş. Ve birkaç tane de demosonu. Yani ciklet akvaryumu e, diyebiliriz. Ve kocaman kocaman kedi balıkları arkadaşlar, şunların büyüklükleri gerçekten de mükemmel. Yani akvaryumda süzülüşleri e, tabii ki e, büyük bir akvaryum olması gerekiyor bunların görselliklerini kazanabilmeleri için. Yani buradaki akvaryumların da çoğu hep bu şekilde görebiliyorsunuz. Kocaman akvaryumların içerisinde. Beta akvaryumları ve yavrular hemen e, bize görünüyor. Yani şöyle yerde baktığınız zaman e, küçük küçük yavruları zaten sizler de görebileceksiniz. Betalarımız e, burada büyüyorlar. Böyle büyüdükten sonra da işte akvaryumcunuz ona göre de sahiplendiriyor arkadaşlar. Yani görebiliyorsunuz. Bir sürü içerisinde balık. Hemen şöyle diğer tarafa doğru geçtiğimiz zaman Yunus yavruları var. Ee, tabii e, beyaz renklerinden dolayı belki çok fazla görünemeyebiliyorlar. Birkaç tane de lepistes içerisinde var. Aşağıda hemen Pegasuslar ve panda çöpçülerin olduğu akvaryum var. Burada da yine aynı şekilde kaya ve küp dekoru kullanılmış. Yani e, akvaryumlar gerçekten de e, her biri değişik bir şekilde kurulmuş. E, yine yavru ciklet yunuslar ve Japon yavrularımız aynı şekilde burada bize kendilerini gösteriyorlar. Yani gayet de güzel, hoş görüntüleri var bu Japonların. Yan tarafında hemen orandalar. E, formları bunların da gayet güzel görünüyor. Zaten daha önce de söylemiştim, bir oranda akvaryumu kurmak istiyorum. Yani şu tuğla dekorları da gayet akvaryumda güzel durmuş arkadaşlar. Zaten hemen şöyle de görüyorsunuz. Gayet hoş bir şey var. Hemen şurada melek çiftimiz var arkadaşlar. Zaten bunların yavrulamaları için de hemen şu köşe kısma bir seramik konmuş. Bunlar genelde bu seramiğin üzerine yumurta döküyorlar ve bu yumurta dökmeyle de yavrularını bu şekilde çoğaltabiliyoruz. Gayet de güzel düşünülmüş.
Hemen yan tarafında da yine aynı şekilde melek yavrularımız. Hemen e, bir flower horn'umuz da burada aynı şekilde bizi küpün içerisinden hemen arkadan da bir tane göründü. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bazen böyle yan yana olabiliyorlar. Yani bunlar da istisna oluyor. Hemen lepistes akvaryumumuz var burada. E, ve içerisinde de cüce vatozlarımızın da olduğunu görebiliyoruz. E, gayet de güzel, hoş bir görüntüsü var. Mangrove kökü de vatozlar için gayet e, iyi oluyor. Yani daha huzurlu olabiliyorlar, öyle söyleyebilirim size. Tetra grubundan bir akvaryum kurulmuş. Karışık denilecek şekilde gayet de güzel, hoş görünüyorlar bunlar da. Ve astronot e, tankı var ve e, kedi balıklarıyla birlikte bunlar da aynı tankı paylaşıyorlar. Gayet bunların da e, görsellikleri güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yani astronotlar, e, astronot balıkları gayet e, sakin görünebiliyorlar ama agresifleşebiliyorlar. Burada da Yunus akvaryumu ve e, birkaç tane de farklı türden balıklar var. E, bunlar da gayet güzel görünüyor. Hemen şöyle e, baktığım zaman bu kedi balıklarının biraz daha küçük boyda olanları ve e, değişik türde birkaç farklı türümüzde aynı akvaryumu paylaşmışlar. Yani akvaryumlar gerçekten de arkadaşlar e, güzel dekore edilmiş. E, mesela Tetra grubundan bir akvaryum için böyle bir şey e, kesinlikle olması gereken diye düşünüyorum. Yani şu tuğla dekorları da e, gerçekten de hoşuma gitti. Burada da piranalarımız var arkadaşlar. Piranalar gayet güzel görünüyor. E, herkesin de e, harcı değildir diye düşünüyorum pirana beslemek. Yani e, cesaret işi arkadaşlar. Herkes sanmıyorum yani öyle e, pirana bakabilecek e, türde. Çünkü e, herkesin farklı bir e, türe bir düşkünlüğü var diyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle alta geçtiğimiz zaman da yine aynı şekilde demasonörlerin yavrularını görebiliyoruz. E, Yani şu tuğla dekoru gerçekten de hoş olmuş. Ve şurada yavruluk var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yavruluklarla biraz daha büyütüldükten sonra akvaryuma bırakıldığını düşünüyorum. Yavruların aynı şekilde burada da yine bize görünüyor. Hemen şöyle üst tarafa çıktığımız zaman e, balon balıklarını görebiliyoruz. Tabi biraz e, bize kendilerini göstermiyorlar ama şöyle bir tanesi cama doğru yaklaşırsa size daha net gösterebilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle alt kısımda da yine balon balıklarımız görülebiliyor. Yani şöyle harika bir görsellikleri var. Ve salyangozlarımız var arkadaşlar burada. Elma salyangozları. Yani genelde bitkili akvaryumlarda gerçekten de tercih edilecek şekilde beta balıklarımız, anaçları buradalar. Ve hemen şöyle akvaryuma döndüğümüz zaman kocaman bir astronot balığı, kocaman bir tank ve içerisinde yine aynı şekilde e, pirana ve astronotların e, kedi balığının içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Şöyle iyice size göstereyim. Görüyorsunuz agresifliklerini e, astronotlar bazen böyle birbirleriyle e, tartışabiliyorlar değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle alt kısmı da size göstereyim. Aynı şekilde burada da pirana, kedi balığı ve astronot balığı aynı akvaryumu paylaşmış. Şu pirananın zaten büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Yani bu boyutlara getirmek için de gerçekten böyle bir akvaryuma ihtiyaç duyuluyor diye düşünüyorum. Yani burada tül vatozlarımız var arkadaşlar. Ee, hemen üst kısımda da yine Demasoni ve Tropheus'larımızın aynı akvaryumda olduğunu görüyoruz. Gayet de güzel. Yani güzel bir şekilde form edilmiş. Hemen şöyle alt tarafa geçtiğimiz zaman yine bir melek çiftimiz ve birkaç tane de vatoz balığımız aynı akvaryumda. Ee, akvaryumlar gerçekten de hep böyle bu şekilde derin. Zaten e, şu anki pet shop sahibimiz, yani üretimhanemizin sahibi de e, hobiden geldiği için az çok e, sanki böyle bir Hobihane gibi burayı dekore etmiş. O yüzden de akvaryumların çoğu hep bu şekilde büyük. Görüyorsunuz şu Pegasus balığının büyüklüğünü. Yani gerçekten de hoş bir görüntü var arkadaşlar bütün akvaryumlarda. Yani dekorları, kullanımları gerçekten de hoş olmuş. Yani inşallah buralara yolunuz düşerse buraları gezip, gezip görmenizi tavsiye ederim. Yani şöyle hepsini size göstermeye çalışayım. İleride e, canlı bitkilerin olduğu akvaryumlar var. Onları da size göstereyim. Şöyle küçük küçük tankların içerisinde canlı bitkilerimizi koymuş üretimhane sahibimiz. Gayet de çeşit çeşit canlı bitkiler. Şöyle görüldüğü gibi hepsi de çok güzel şekilde. Yani böyle canlı canlı görünüyorlar. Arkadaşlar e, gezimiz e, buraya kadar. E, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. E, başka bir gezimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve şu görsellikle vedalaşalım.